İki basamaklı AB doğal sayısı için aşağıdaki 4 maddeden 3'ünün doğru, birinin yanlış olduğu biliniyor. Asal bölen sayısı 2'dir. 15'e kalansız olarak bölünür. 39 katının asal bölenlerin sayısı 4'tür. 40 katının asal bölenlerin sayısı 4'tür. Buna göre A artı B kaçtır? Arkadaşlar şuraya bakalım. AB'nin 39 katının asal bölenlerin sayısı 4'tür. Burada 3 çarpı 13'tür değil mi 39? Buradan 2 tane asal bölen var. Demek ki buradan da 2 asal bölen vardır. Toplarsam 4 tane asal bölen olacaktır. 4 tane asal bölen. Peki arkadaşlar şuradaki maddeye bakalım. AB sayısının 40 katının 4 tane asal böleni vardır. 40 da 8 çarpı 5'tir. 8'i 2 üzeri 3 olarak yazabiliriz. Çarpı 5. Evet, çarpı AB'dir. 2 tane asal bölen buradan geliyor. 2 tane asal bölen. Demek ki buradan da 2 tane asal bölen gelecek. Ve toplamda 4 tane asal böleni vardır. Arkadaşlar yukarıdaki maddelere dönelim. 15'e kalansız olarak bölünür. 39 çarpı AB 3 çarpı 13 şeklinde ayırmıştık değil mi 39'u? Arkadaşlar buradan 2 tane asal bölen geldi. Demek ki A'nın içinde 3 olmayacak. 3 olsaydı 3 üzeri bir şey yazardık. Bu da 4 tane asal sayı vermezdi. Aynı şekilde arkadaşlar AB'nin içinde 5 de olmayacak. 5 olsaydı 5 üzeri bir şey yazardık ve 4 tane asal olmayacaktı. 3 tane asal sayı olacaktı. O halde 3 ile 5 yok değil mi? AB'nin içinde yok. 3 ile 5 AB'nin içinde yoksa 15'e kalansız olarak bölünemez. Değil mi? Son olarak şu maddeye bakalım arkadaşlar. Zaten soruda da bize ne demişti? Üçünün doğru, birinin yanlış olduğu biliniyor. Birini yanlış bulduk. İki tanesi doğruysa demek ki şu da doğru değil mi? 3 tane doğru, bir tane yanlış vardı. Zaten buradan da demiştik arkadaşlar, AB'nin iki tane asal böleni vardı değil mi? Peki arkadaşlar yukarıda verilen iki basamaklı AB doğal sayısı kaçtır?
Arkadaşlar AB doğal sayısının iki tane asal böleni vardır. Asal böleni 3, 13, 2 ve 5 olmayacak. Geriye 7'ye 11 kalır. Peki neden 7 ile 11'i seçtim? Arkadaşlar AB'nin iki tane asal böleni olacak dedik. O halde asal sayılardan seçmem lazım. 3 ile 5'i seçemeyeceğime göre 7'yi seçtim. 13'ü de seçemiyorum arkadaşlar. 13'ü de seçemiyorum. O halde 11'i seçtim. 7 ile 11'i. 11 değil de en küçüğü 11'i seçmiş olmasaydım diğer asal sayımız 17 olacaktı. 7 çarpı 17'den 3 basamaklı bir sayı elde etmiş oluruz. O yüzden arkadaşlar geriye kalan asallar şunlardı. Bunların çarpımı da 7 çarpı 11'den 77'dir. Demek ki AB sayısı 77'dir. A artı B'yi istediği için 7 artı 7'den 14'e eşittir. Cevabımız Diyarbakır.